Merhaba arkadaşlar, bu videoyu izleyeceğiniz videodan bir gün sonra çektim. Ee, bir ufak bir açıklama yapacağım. Video içinde ses düzeyi çok kötü, rezalet. Onun için kusura bakmayın tekrar çekecek şekilde bir ihtimalim de olmadı. Bir zamanım olmadı. Çünkü bütün karakter slotlarım dolu, tekrardan account açmam lazım, tekrar premium çekmem lazım, bir sürü iş. Onun için şimdilik kusura bakmayın. Bu ses düzeyini falan her şeyini ayarladım. Sağolsun yardımcı oldular. Ben yani bunu açıklamak istedim. Şimdiden iyi seyirler. Hepinize selam millet. Ben Jeta. Bugün Agarta'da bir seriye başlayacağız. Bu benim YouTube serüveninde ilk videom olacak. Bakalım nasıl olacak. Sıfırdan serisi yapacağız. Bronze Premium çektim. Oyuna girebilmem için. Bu seriyi önceden çekmiştim. Yani bundan bir gün önce. 40 levele kadar çarık astım. Ama herhangi bir Agartha 3'e ya da Agartha 4'e giriş sağlayamıyorum. Onun için bronz premium çektim. En azından pazar kurabilelim diye yani. Agartı 3'e 4'e girip pazar yapalım diye. Gold premium niye çekmedin diyen arkadaşlar da param yok. Çekemedim. 800 liram yok yani. 900 liram mı? 700 liram mı? 300 lira param vardı. 300 liralık aldım. Job olarak burada kaça kasmışım? 39 level'e kasmışım. Bir tane de mal düşürmüştüm. Ama bu çar yani tekrar yapmak istemiyorum. Tekrar sıfırdan başlamak istiyorum. Tekrar o işkenceyi çekeceğim. Tekrar priced açacağım. DTR priced. Hızlı priced yapacağız. Saçlarımız uzamış böyle. Kesememişiz karşısında. Falan. Görevimizi alalım. Buradan bunları da alalım. Şöyle ilk önce size bankamı göstermek istiyorum. Bankada sadece birinci sayfada item var. Bir de bunlar var. Bunları da alalım. Bu sayfaya atalım. Diğer price'tan kalan. Burada bir tane old dagger düşük. Onu da koyalım. Sadece bunlar var. Başka hiçbir şey yok. Göstereyim. Göstermiş olayım en azından. KC olarak da 800 KC çektim. Kalan KC var. 288 KC var. Bir 4 KC bende vardı. Belki buradan bir tane DVSC pot alırız. O kadar. Onun dışında herhangi bir şey gelmeyecek. Tamamen sıfırdan yapacağız. Bronze Premium'la. Para gelir kaynağımız sadece etkinlikler. Yeter artık. Yeter buramıza geldi ya. Nedir bu be? Allah kolaylık versin. Gelir kaynağımız sadece etkinlik ve fabrik alt sat yapacağız. Fabrikleri basarken de herhangi bir X yazılım kullanmayacağız. Elimizle yapacağız, basacağız. Direneceğiz. Kaplanacağız. Bakalım güzel bir seri bizi bekliyor. Yani bunu bir de çok hızlı hızlı bitirmek istemiyorum bu seriyi. Yavaş yavaş gideceğiz. Yavaş yavaş gitmemdeki sebep daha detaylı. Daha yavaş. Tadında. Güzel bir seri olsun istiyorum. Benim ikinci videom. O yalan olan videoyla bu ikinci video. Hala bu mikrofon başındaki acemiliğimi atamadım. Çok konuşuyor olabilirim. Az konuşuyor olabilirim. Ne dediğimi bilmiyor da olabilirim. Her şey olabilir. Onun için ona çok aldırış etmezseniz sevinirim. Bir de kalite olarak, ses kalitesi olarak şu anda nedir ne değildir hala ayar yapamadım. Önceki videoyu da izledim ama hala bir ayar yapamadım. Şu anda ses çok iyi gelmiyor olabilir. Onu da yakın zamanda çözeceğim inşallah. Bakalım yavaştan eksik kasmaya başlayalım. Bir de bu seride çok fazla anime bulaşmayacağız. Sadece fabrik basarız, MD basarız. Yani yeri gelir belki ironi pek deneriz. Ama çok böyle yüksek bir upgrade yapmayacağız. Yüksek dediğim gibi böyle bir GB'lik bir upgrade yapmayacağız. En baba 20 memlik bir upgrade yaparız. Onun dışında silver gem kırdırma falan onları çok fazla göremeyeceksiniz bu seride. İlerleyen süreçlerde ne olur bilmiyorum. Yani dışarıdan farklı kişilerin upgrade'ini yaparım. Devremdeki arkadaşların Upgrade'ini yaparım belki ama onun dışında ulaşmak istemiyorum. Deliğinin erken bitmesini istemiyorum. Ulaşırsam yolun sonu kötü. Dün Night Online çağrılarım öyle gitti. Oyunun max oynadığım süre ay oluyor genelde. Sonra bütün itemler yanıp gidiyor. Bunu da böyle bir ufak bir bilgilendirme notu olarak düşün. Exit'e devam edelim. burada biraz takıldım seviye bitene kadar. Çünkü görevler ardından açılmıyordu. Öncekinden test ettiğim kadarıyla. Bir görev veriyorum, bir görev açılıyordu. Burada ardından, ardından açılacağını düşünüyorum şimdi. Arkadaş şimdi elle mi kasıyor? Merak ediyorum. Eslant görevlerine geçmeden önce Elimize bir tane Iron 7 Impact almamız lazım. 7 Fabric Set olmamız lazım. Bu da görevleri bize zulüm olur. Bayağı bir zulüm olur. Kesemeyiz imkanı yok. Herhangi bir görev yapan bir kişiyle denk gelirsek belki bir ihtimal yaparız. Bir i̇htimal değil yaparız da birini bulmamız bir ihtimal. Bunun için bir müddet pazarda duracağız. Yani bu ikinci bölüm Rüfer ve Pazar olacak. Bunu pazar olacak ama fabrik alsa da sat devam edeceğiz. Bas sat bas devam edeceğiz pardon. Şu anlık devam ediyoruz. Burayı keseyim videoyu tekrar başlatayım. Bu görevde bitti. Bunu da verelim hemen verdikten sonra herhangi bir görevimiz kalmıyor. Buradaki görevleri yaptığımızı ümit ediyorum. Bir tane şeyde kalmış olabilir. Skeletonun orada mezarlıkta olması lazım. Bir ya da iki tane görev. Dışında herhangi bir görev kaldığını bilmiyorum. Verelim. Evimizi alalım. Konumuzu atalım. Genelleri basalım hemen. Böyle üstümü topladım. Bir tane pantolon eksik. Pantolonu nereden alıyoruz? Hatırlamıyorum. 9 tane alalım kağıtlarımı. 4, 5, 6, 7, 8 9 tane alalım. Haline karşı. Yukarı basalım. İkincisi geçti. 4 İlki Yandı. Ben bunları hemen Agartu 3'e geçeyim. Hatta 4'e geçeyim. 4'e 4'te koyayım pazara bunları. Ben pazara açınca size de gösteririm. Alıyorum. 800 KC ile başladım. Bunu da bir atarız 7.5 yam. Oradan ufak bir sermaye gelir. Bundan naizane. Bunu hiç tavsiye etmiyorum kimseye. Kimse kullanmasın. Kimseye de kullandırmasın. Gidin 7 BB alın. Bunu 8'in 9'unu alacağınıza daha kar. Serbest piyasa kim kime ne geçirirse. kuralım şöyle. Arkadaşım fiyatını bozmadan. kurmuş kurmuştum. 9 şöyle 999'u kuralım. Evet bu bölümlük bu kadar. Yani çok fazla bir şey yapamadık. Yani ben bu videoyu aslında çok fazla bir şey yapmak için değil. Yani ilk adım atmak için yaptım. Asıl hedefim oydu. Şimdi biraz karakteri geliştirelim. En azından Lüfer'e sokacağımız kadar. Bir de ilk videomuzu atalım ki. Bizdeki acemiliği atalım. Ve biraz yorgunum. Videoda içinizi bunaltmış olabilirim ses tonuyla. Çok enerjim yok. Sağlık olsun diğer videolara bakacağız. Dediğim gibi diğer videoda genel olarak upgrade olacak. Diğer videoda Magellinenleri sattıktan sonra Fabrikleri basıp satacağız, basıp satacağız. Yani bütün gün bunu yapabilirim. Yani diyecek başka bir şey yok. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.